Başlangıç Bulldog'a geldik işte, Bulldog. Başlangıç Bulldog'dan başladık. Hızlı ve ölümcül Bulldog. K-Tak Bulldog. Bir de Rün Cevheri Bulldog var. Havai Guardian. Ebedi Guardian ve Evroli Guardian var. Yapboz Guardian'ımız da var. Phantom'a geçelim. Phantom'da Spectrum Phantom var. Aztek Güneş Taşı Phantom var. Plastik Phantom var. Havai Phantom. Hızlı ve ölümcül Phantom'ımız. Ve Ion Phantom'ımız var. Oni Phantom'ımız var. Zaman ötesi Phantom var. Şimdi Vandal'a geçelim. Asil Vandal. Ebedi Vandal. Ve Ion Vandal'ımız var. Ve K-Tak Vandal ve Neptün Vandal. R C X Vandal. Şematik Vandal. Yağmacı Vandal. Yıldız Serüveni Vandal. Zaman Ötesi Vandal'ımız var. Evet, şimdi Denge bıçağısı var. Başlangıç Muşta bıçağısı. Ejder Ateşi Hançer bıçağısı. Hızlı ve ölümcül Karambit bıçağısı. K-Tak bıçağısı. Obsidyen bıçağısı. Zaman ötesi zamanın zamanın kökeni bıçağısı var. Hükümdar Marşal var. Büyük çar çarpışma Marşal. Rün Cevheri Marşal var. Köken operatör çok iyi. Başlangıç operatör. K-Tak operatörümüz var. Bu kadar. Ares'lerde anomali Ares'imiz var. Altın kanat Ares. Büyük çarpışma Ares'imiz var. Yapboz Ares'imiz var ve bu kadar. Şimdi Odin'lere gelelim. Odin, herkes çok seviyor Odin'i. Asil Odin'imiz var. Parıldıyor. Ve şematik Odin'imiz var. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Videomuzu izlediğiniz için ee, doğru ajanlarımıza da girelim. Şimdi ajanlarımız da ee, sadece Cypher ve Deadlock açık değil.
Yani şimdi evet, hesabın rankına bakalım. Hesabın rankında neyler var? Evet. Hiçbir şey yok. Evet, kaça kadar çıkmış? altıncıya kadar çıkmış. Derecesiz de kalmış. Neyse, devam edelim. Neyse e, mağazaya bakalım. Evet. Kaos'un başlangıcı işte bayağı bir şeyler var. Ve neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bay bay. Bu kadar da video. Abone olun. Abone olmayanlar ne bileyim artık. Hadi abone olun. Bay bay. Görüşürüz.